Selamlar arkadaşlar, selamlar kardeşlerim. Ben Mustafa Yıldırım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte PES yirmi birde Galatasaray ile Smoke Patch V dört güncel e, kadroların kurulu olduğu yama ile kaldığımız yerden analig serisine devam ediyoruz. Master League'de lig kariyerinde en son Kayserispor'la bir ziraat maçımız vardı. Oradan devam edeceğiz. Hemen bir dakika, buradan hemen geçiş yapalım. Kadromuzu düzenleyelim. Bu arada hani bilenleriniz bilir, bilmeyenleriniz için de ben Galatasaraylıyım. yedi sıfırlık Başakşehir galibiyetinden sonraki sabaha uyanmak bir hayli keyifli oldu diyebilirim. Kadro şu gördüğünüz üzere bu şekilde olacak. Hiç bozmayacağım. Rashica sağda, Kerem solda. Rakibimiz ve kendi sahamızda rakibimiz V ile Bold, Bold Kulüp. Onlara karşı galibiyet peşinde koşacağız. Bir sonraki maç ile de bölümü noktalayacağız. İki, e, şeyden oluşacak, maçtan oluşacak bölüm. Haydi bismillah diyerekten kahvemizi de yudumlayalım. İnşallah iyi bir oyunla galip geleceğimiz bir maç olur. Tek temennimiz o. Yani tek olmasa bile en büyük temennimiz o diyerekten Türk Telekom Arena'da, kendi stadımızda bakalım ne yapacağız. Icardi reisin vuruşuyla başladı Oliveira. Ondan Icardi. Icardi, Rashica düşüncesi, top Rashica'ya geçti. Rashica uzak. Uy, müthiş vurdu kaleci. Top defansta iyi başladık. Daha birinci dakikada gol bulabilme şansı yakaladık. Rashica çok iyi vurdu orada. Abi dün de Rashica'nın bir topu direkten döndü ya. Yeminle sekiz sıfır oluyordu o da girse. Vallahi çok dehşet bir şey yakalandı. Dün oyun yakalandı. Skor yakalandı Galatasaray için. Bir daha gelmez gibi bir şey Icardi. Kerem tek top Icardi. Hızlı başladık. Çok hızlı ve iyi başladık maça. Onu diyebilirim. Adama Fofana, Hatemi, Ofori, Ofori'den top çeviriyorlar şu anda. Haydi bakalım. Bu maçı rahat bir şekilde alırız gibime geliyor. Dubois indirdi Oliveira. Oliveira'dan Mertens. Mertens Kerem'i gördü. Kerem aldı. Sıyrıldı rakibinden. Dubois'u gördü. Dubois iyi gol, iyi orta gol getirir. Icardi'ye doğru offside. Icardi orada birkaç adım önde. Bismillah. Kaleci Brunst. Başladılar. Çıkalım orada kafaya. Alır mıyız? Mertens indirdi. Kime? Icardi'ye geçmedi orada. Top kaybı. Heron. O yerde Adnan. Bu Ali Adnan şey değil miydi ya? Iraklı bir ara T F F birincilik takımlarından birine transfer olmuştu. Oy oy oy. Bu. Lan lan lan. Çok iyi. Nelson iyi müdahale. Seken top. Alır mıyız? Presimiz var. Sasha aldı onu, alamadı ve Muslera. Muslera mısın be abi reis ya vallahi. Muslera Galatasaray'ın demirbaşı resmen. Dubois ondan Oliveira. Oli iyi gördü Kerem'i. Kerem. Pasını verdi Icardi'ye. Icardi'den bir fake top kaybı. Yapmayalım. Haydi bakalım.
Şu maçı yenersek lig maçını da yenmemiz halinde güzel bir bölüm olmuş olur diye düşünüyorum. Heron uzun top, Kerem indirir mi? İndiremedi. Taç. Taç bizim.
Gone out for a throw in.
Bu arada arkadaşlar FIFA yirmi üç almayı düşünüyorum ama şu anki haliyle değil, çünkü yedi yüz T L.
He's making good use of his strength there.
Şöyle güzelinden bir yüzde kırk, yüzde elli, hatta belki de bir yüzde altmış indirim olursa FIFA yirmi üç serisi de gelir.
Refuses to be outmuscled.
Tabii FIFA yirmi üç için de ekran kartını upgrade etmem gerekecek. Onu da almayı düşünüyorum. Bir şekil bir şeyler yapacağız artık. Onun bilgisini bir önden size vermiş olayım. Hetemi, Kolinger uzun oynayacak. Oynadı da top kimde? Saşa indirir. İndiremedi. Gale Adnan. Torreira presimiz var. Alalım şu topu. Dordevic Adnan'a verdi. Alır mıyız? Ofori, Sergio Oliveira presi var.
Goes out the flank.
Adama Fofana. Dubois onu ka- Abi ne var abi ya?
Loses his balance and loses the ball.
Vallahi billahi.
Yeah, he's fouled him there.
Bezdirdi bu hakemler bizi ya. Kısa başlayacaklar. Yok, başlamadılar. Nelson çıktı kafaya. Top bizde olmalı. Icardi, Kerem açtı elini.
Mauro Icardi.
Rashica, Kerem düşüncesi geçer mi? Molgard uzaklaştırdı Molgard. Alır mıyız? Torreira al abi alalım. Vallahi maça iyi başladık ama şu anda topun büyük bir çoğunluğu onlarda.
Finds himself eased off the ball.
Tekrardan maçın kontrolünü elimize almamız lazım.
Torreira going well to emerge with the ball.
Mertens, Dubois.
That's a contest to keep an eye on.
Kerem çok iyi. Süreriz orada Kerem'le. Hatta şöyle bir şey, aynen.
And it's gone through.
Dubois çevirdi. Mertens al. Icardi'yi düşündü. Icardi'yi geçti. Icardi dışarı çıkardı Oliveira'ya. Icardi, Mertens vurdu kaleci. Daha da iyi bulabilirdik, vurabilirdik. Müsait de bir pozisyonda ama. Icardi presimiz var. Baskıyı kurma çabasında Galatasaray. Erken bulacağımız bir golle şu maçı koparırız gibime geliyor ki önemli de bir maç. UEFA Avrupa Ligi maçı. Galibiyet almamız gereken bir maç. Fofana, Dubois onu karşıladı. Adama Fofana verdi. Etemi, Fofana, Ofori. Ofori topun sahibi. Adama Fofana'yı gördü.
Played out to the right.
Dubois'un presi var. Alır mı? A hiçbir şey yok. Fofana da tekrar top ve Hetemi.
He's got options out wide.
Adama Fofana. Bardakçı onu karşıladı.
Oh, really good feet from him.
Alır mıyız? Aldık mı? Alamadık.
Loose, who's getting there?
Abdülkerim. Abdülkerim dün gol de attı.
Pressure on the ball there.
İyi de bir oyun sergiledi gerçekten.
Really good feet.
Kafa golü de zaten iyiydi ki Icardi vuramamıştan bir kafa topu direkten dönmüştü.
Better of him this time, but I'm sure that'll go again.
Teğet geçmişti Icardi'yi dokunamadığı zaman.
Too much elaboration, not enough penetration.
O kafa vuruşu da iyiydi.
No doubt striker.
O da girseydi zaten iki tane kafa golü olmuş olacaktı.
Well played, he saw that coming.
Vallahi Abdülkerim Bardakçı bana kalırsa taş gibi stoper. Marcao'dan sonra geldiğinden acaba stoper mevkisi bir aksamaya uğrar mı denildi ama ligin en az gol yiyen takımlarından biri Galatasaray.
Sit back.
Bu bilgi de es geçilmemeli derken Icardi Rashica.
Out to the right. Chance!
Rashica çıkardı dış. Aa, Mertens, Kerem.
Could be a chance. Has a hit!
Abi hiç beklemedim orada topun Kerem'e geleceğini. O yüzden bir top kaybı oldu orada.
Worry on through.
Kısa başlayacağız. Sergio Oliveira. Başladık.
Been taken short.
Icardi aldı. Döndü de Icardi vuracak mı? Vurmadı. Rashica indirdi. Dubois vuracak. İyi vurur. Seken top Mertens çıktı kafaya Andres.
Cleared away.
Top bizde olmalı. Çok iyi. Nelson abi hoca burada da bitirmezsin ama ya. Neyse sıfır sıfır.
Sides have drawn blanks.
Elin köy takımı bile bizden daha fazla istatistik yakalamış topa sahip olma mevzusunda.
Playing. And we are up to the break.
Bunun bir önüne geçmeliyiz diye düşünüyorum.
Galatasaray really did turn up the tempo at the end of the half, and while they'll be disappointed not to have broken through, chances will come, provided they can keep producing good spells.
Kolinger, Adnan. Adnan'dan uzun top. Fofana, Kerem presimiz var. Hetemi, Mertens ondan kat. Aa, alamadık orada.
It's been a half with significantly more positives than negatives.
Fofana. Fofana'dan pas. Miccoli, Torreira aldı. Torreira gördü Rashica'yı, Icardi. Tekrar Rashica gider mi?
In goals.
Icardi'yi bekledi orada. Icardi'den koşu. Icardi vuracak. Icardi. Müthiş de vurdu. Kaleciyi çok iyi çıkardı orada. Çok iyi top bizde Dubois. Dubois'dan Torreira. Torreira indirdi tekte Mertens'e. Sasha. Orada bir verkaç çabası. Rashica boyu görür mü? Gördü. Boy sıyrılır mı? Top gelmedi.
Brilliant interception.
Dordevic. Dardayım ey, dardayım. Adnan. Alır mıyız şu topu Adnan? Aslan Akbey.
Possession this, but very little to show for it.
Dordevic, Torreira presimiz var. Alır mıyız? Alamadık orada. Bir uzun top. Hetemi. Oyunun yönünü değiştirdiler. Şu an vallahi bu takım çok iyi topla oynuyor. Hani yüzde altmışa yüzde kırklık bir topla oynama üstünlüğü var bize karşı ki biz de Galatasaray'ız yani düşünün. Takım fena oynamıyor. Bir gol atmazsak bunlar sürpriz bir galibiyet alabilirler bize karşı.
Save, he got a decent fist on that.
O yüzden golümüz önemli.
That's the first attempt, Peter, we've seen at one of those floating passes just to spread it.
Kerem Icardi, Icardi Raşit. Aa, oğlum bu ofarı neymiş böyle ya? Bardakçı mı? Oğlum bardakçı be vallahi. Apoel Mertens.
Ball's come loose and the chase is on.
Icardi'yi görür mü Rashica'yı? Sakin.
Gets it out to the wing.
Rashica aldı gitti. Rashica boy düşüncesi çok kötü bir pas.
Gets the better of his man. That's one way to annoy his teammates.
Orada geçmedi boya top. Sacha Boey'e. Geçseydi daha ala, daha evla, daha iyi, daha müthiş bir pozisyon olabilirdi. Torreira aldı.
By a lack of accuracy.
Icardi, Icardi'den Mertens. Tekrar Icardi.
Here's Mauro Icardi.
Ve tekrar Mertens. Mertens vuracak seken top. Offside abi. Bir yarım adım. Yangın yeri hep buralar sayende, yok şikayet. Gel bir sarayım, aşkın olayım.
More than happy to take the muscular approach.
Etemi verdi topu, alır mıyız? Duba presimiz var.
Near it run from the defender.
Duba karşıladı, söktü aldı topu. Duba'dan Bardakçı'ya, ondan Mertens. O aldı Kerem'e. Kerem'den Icardi.
Now it's Icardi.
Icardi çok iyi top Rashica gider mi gider Rashica.
Played out to the right.
Şöyle bir fake gider mi? Adnan onu karşıladı. Rashica sıyrılma çabasında Adnan'dan sıyrıldı ve ortası da geldi.
Touch. Oh, that is asking for trouble.
Kime?
Tries the cross.
Abi kötü orta. Aslında kısa bir pas verseydik orada Icardi'ye dönüp vurma mevzuları falanlar filanlar. Inter'ler, Milanlar orada olabilirdi ama kötü kullandık o pozisyonu.
Oh, good interception.
Bardakçı'dan müdahale, top Torreira'da kaldı, ondan Oliveira, Oliveira'dan Mertens, Mertens çok garip gureba bir pozisyon. Dordevic golü atan maçı kazanacak gibi öyle bir durum var şu anda. Nelson Pres, Nelson Ofori uzun.
There's a long ball.
Bardakçı Mertens, Mertens defansına katkı verdi orada. Nelson Ofori'yi geçemedi. Bir ara top Bardakçı indirdi.
Long and direct.
Sasha Dordevic önünde kalacak mı? Boy. Adnan.
Great run on the overlap here.
Adnan Rashica onu karşıladı ve top Muslera'da. Dikelim degaja. Icardi Reis indirsin degajdan. Muslera dikti degajı. Icardi müthiş indirdi orada. Kime ama? Oliveira alır mı? Çok iyi müdahale Oliveira'dan. Kerem. Kerem, Oliveira, Kerem. Ulan Mertens'i düşündüm gitti Oliveira'ya attı. Hetemi. Ondan evet Ofori. Hetemi al, çok iyi Dubois aldı gidiyor Dubois.
There. Look, this can still go either way. It might be flowing one way, but there's still time for some head.
Dubois. Verdi topu Oliveira'ya. Mertens. Icardi dönüp vurabilir. Icardi. Kerem'i düşündü. Top geçmedi ve oğlum bir galibiyet alalım. Bu nedir ya? Rakip zaten çerez bir takım. Köy takımı.
And it's played forward.
Hani bunu da yenemiyorsak kimi yeneceğiz? Zaten bir grupta lideriz. O, ondan yana sıkıntı yok da yine bir alalım şu maçı abi.
Right through the middle.
Niye almayalım yani?
Concentration levels are very good, and so is the commitment.
Muslera. Ondan Dubois.
This game could yet be the winner.
Dubois verdi Oliveira'ya. Mertens alacaktı. Alabilseydi gidecekti ama alamadı orada. Kolinger, Heron.
Five minutes left on the clock.
Haydi bakalım Ofori.
They seem to have lost their sense of direction.
Ofori verdi. Heron.
Uh, it's surely higher up the pitch.
Heron'dan Kolinger. Bir uzun.
Well, that's where he wants it.
Kime geçer? Dubois indirdi orada. Abi dakikalar seksen sekiz. Biz daha gol bile bulamadık. Sıkıntılı bir durum. Bu UEFA Avrupa Ligi'nin üçüncü grup maçı.
Gets away from his opponent.
dördüncü grup maçı yine bu takımla olacak.
Aware of his opposite number.
Şu an belki yenemedik ama dışarıda deplasmanda yapacağımız maçı yeneriz gibime geliyor.
Surely a foul.
Bu arada Dordovic, Dordovic çıktı. Albornoz girdi onun yerine. Abi bulalım bir gol. Abi yalvaracağım gol için.
You wonder if that's it now, but there may be one more opportunity, Peter, for another late steal.
Bu nedir ya? Adnan yirmi defa topla buluşmuş. Oliveira, Torreira. Hatalı pas. İçime bir hissiyat geldi gol yiyeceğimize dair ama çok iyi. Uzun oyna ve hoca maçı bitirdi bile.
And that is that.
Galip gelebilmiş olduğumuz bir maç olmadı.
Terrific game attackers on either side.
Berabere kaldık.
They hardly had a sniff.
Mağlubiyetten de iyidir yani bir puan ama kötü olan şu ki köy takımına karşı da galibiyet alamamak. İşte kötü durum bu. Leicester'a e, devrettik liderliği. Neyse Leicester'la bir daha maçımız var. Yeneriz onları ve Göztepe'yle bir maçımız var. Oğlum susadım resmen. Önümde kuru üzüm var. Yiyeyim bakalım.
Derbi günü diyor. Oba derbi var herhalde. Az kalmış olmalı. Terim Reis. Zamanı geldiğinde Fenerbahçe karşısında galip gelmek istiyorsak önümüzdeki maçları kazanmamız ve gücümüzü kanıtlamamız gerekecek diyor Reis. Ee, Dursun Özbek. E biz de kazanırız ha. Niye kazanmayalım? Kadromuz bu şekilde. Mevlüt Erdinç ne alaka Göztepe'de? Bu adam bir on sene önce Paris Saint Germain'deydi lan. İbra Kadabra, İbrahimovic, o bu şu. İbrahimovic geldiğinde Gözte şey oldu. Paris Saint Germain daha gözde bir takım oldu ki Araplar sonra satın aldı. Beckham'lardır, onlardır, bunlardır, bir sürü transferler. Mevlüt Erdinç'i görünce o aklıma geldi. Söyleyeyim dedim ve yağmurlu bir hava.
To you, you join us on
Türk Telekom Arena'da Galatasaray Göztepe maçı.
has opened.
Üst üste ikinci ev, evimizde oynadığımız maç.
Rain, wet.
UEFA Avrupa Ligi maçında evimizde oynamıştık ve faul.
Be pulled back for that one.
Torreira. Oliveira verdi Dubois. Ondan Kerem. Kerem'den tekrar Dubois. Dubois geçer mi?
He's made sure that that won't get
George, kaleci Özdemir.
good clearance necessary.
Oliveira alamadı orada. Del Valle. Oğlum Torreira kaydı lan orada. Hava yağmurlu zaten.
Forward it goes.
Nelson'la yükseldik, alamadık. Ayık verdi George.
Lovely bit of skill.
George Clooney. George Hacı. Ayık. Orta. Oy oğlum Mevlüt falan dedik de adam röveşataya kalkıyor lan.
Probably deserved better.
Mevlüt bayağı bize karşı kinlenmiş gibime geldi.
And they mend those situations better by sharpening the passer at source.
Sakin be Mevlüt. Bir şey demedik. Bardakçı Oliveira. Dubois. Dubois sürüyor topu. Dubois top hala kendisinde. Dubois'dan Rashica.
It out to the flank.
Ondan Torreira. İyi toplar. Mertens.
Here's Mauro Icardi.
Icardi iyi düşündü. George.
Well read, he sorted that out.
Lenyani uzun top. Alır mıyız? Mevlüt Erdinç. Onur Ayık.
Foot.
Onur muydu lan bunun ismi? Soy ismi Ayık ama ismi de Onur diye biliyorum ama farklı da olabilir.
Erling gets it out to the wing.
Abi alamadık orada Ayık. Ayık verdi Mevlüt Erdinç. Vurdurmamak gerekiyor ki. Abi bu adam harbi kinlenmiş bize karşı.
Save, real class. Oh, that's a sparkling save.
Gel bir soru.
Absolutely sparkling. His reflexes were ultra sharp.
Mevlüt Erdinç şu anda yüzyılın topunu oynuyor yani öyle diyebiliriz. Popov. Durdurmayalım. Seken top Bardakçı'dan Muslera. Muslera. Oğlum Muslera dün saçma sapan bir şekilde sarı kart gördü. Gidip çok alakasız bir şekilde hakeme itiraz ede ede. O yüzden İstanbulspor maçına Okan'la başlayacağız. Tamam eyvallah Okan da iyidir miyidir ama Muslera abi çok boş sarı kart gördü.
The less said about that pass, the better.
O sarı kartı görmese İstanbulspor maçına da on bir çıkacaktı.
Forward.
Bari ne diyelim, Okan iyi performans sergiler inşallah. Başka türlü işimiz zor İstanbulspor'a karşı.
Played out to the right.
Ki Dünya Kupası da başlıyor.
He's left his man.
Çok güzel maçlar olacak. Ben şahsen bugünlere kadar hep Ronaldo'yu daha iyi topçu olarak görmüşümdür Messi'den ki futbol cahilliğimden kaynaklanıyordu. Ama bundan sonra Messi'yi ben daha bir sevmeye başladım. Hani Dünya Kupası'nda da destekleyeceğim takım Arjantin'dir aga.
Out to the left it goes.
Messi alsın yani şu Dünya Kupası'nı.
Ronaldo kupaya doydu abi. Euro iki bin on altı mıydı ne? On, iki bin, aynen iki bin on altıyı Ronaldo almıştı. Euro iki bin on altıyı. E, Dünya Kupası da Messi'ye kısmet düşsün. Niye düşmesin yani? Kerem, Oliveira, Mertens, Icardi vuracak. Aa, dönemedi. Müdahale var orada. Del Valle.
Defending and preventing him turning open up many possibilities.
Presimiz var. Mrsic, Ayık. Mevlüt Erdinç, Onur Ayık. Presimiz var. Nelson kaptı orada topu.
More than happy to take that positive approach.
Torreira. Mrsic.
Well, it really is one cross after another.
Del Valle'yi karşılayan Sacha Boey. Nelson müdahale edemedi. Mevlüt. Uyuttular bizi, ayakta attılar golü ya.
Ah, the invitation was received with such a clever run, but he had his defence in, in utter confusion.
bir sıfır geriye düşüyoruz. Ulan nasıl atamadık? Mertens, Kerem. Ondan Dubois, Dubois şöyle bir fake. Geçemedi orada Popov'u.
Yeah, this is also a chance to see what happens to their level of concentration from here.
George. Nelson bir zahmet al şunu. Nelson. Muslera ve Abdülkerim Bardakçı.
Promising move there. Good inroads into enemy territory.
Moral bozmak yok. Bir golle eşitliği sağlarız. İkinci golde de galibiyet gelir. Yani Mevlütlü Göztepe'nin bir gol daha atabileceğine inanmıyorum bize karşı.
The other end of the danger.
Ama bizim yenmemiz çok önemli.
Getting forward quickly.
Rashica offside'daydı. Icardi. Top kaleci Özdemir'de.
Taken by the keeper, he's read that well.
Kerem çıktı kafaya, top Popov'da kaldı. Kerem'den seken top. Isaac Saki, Icardi kaydı George. Isaac Saki uzun. İndirdiler orada Onur Ayık.
Over to the left.
Devalle. Sasha ondan aldı, söktü, aldı topu Sasha.
He's got the ball.
Rashica'dan bir koşu var. Sasha hala pas vermedi Rashica. Icardi düşüncesi. Ellison.
Hoists it forward.
Ellison ve Mevlüt Erdinç.
To break.
Göztepe bir geliyor, pir geliyor ama bakalım.
Erding.
Mevlüt Erdinç çevirdi Muslera. Muslera'dan hatalı pas. Top kaybı Mrsic. Oğlum yenmeliyiz bu maçı ya. Hedef yirmi üç, şampiyonluk parolasıyla çıktık sezona.
Give a lift as break.
Her türlü yenmemiz lazım. Ayık. Ayık verdi Mevlüt Erdinç, Sasha'dan sekti. Devalle, Torreira onu abi alalım ama ya. Devalle vurdurmamak gerekir. Muslera çok iyi kurtarış. Duba uzaklaştır. Sergio Duba'dan uzun kime? Abi.
Pass he's looking
Adamlar yıktılar sahayı, şey bizim sahayı yıktılar oyunu ya. Oliveira, Mertens ondan Icardi aldı topu, Icardi. Rashica iyi pas.
to the right.
Rashica gider. Rashica çevirdi. Isaac Saki top kaybı gelir mi? Prese zorluyoruz. Baskıya zorluyoruz.
The referee brings the first half to a close.
yüzde kırk altıya yüzde elli dörtlük bir toplama, topla oynama var ama benim gözüme daha çok batan tek bir şutumuz dahi yok.
Produced just one goal.
O yüzden bu mevzuyu hakiki, hakikaten çözmek lazım. Baksana abi, şut yok ya, şut.
Won't be happy with that half. They seem to lack a bit of desire, especially going forward.
Abi gol dediğin nasıl olur? Şutla. Gol galibiyeti getiren bir mevzu.
It wouldn't surprise me to see a change.
E sen şut çekmesen nasıl gol atacaksın, nasıl galip geleceksin? Tek şutumuz bile yok. Sıkıntı.
Galatasaray need to get the Balance right to sort this out.
Bu arada orta sahada çok rahat geçiyorlar.
Complemented by
Bir yandan Micho'yu alsam mı diyorum. Bir yandan da şu kadroyu bozmak istemiyorum.
experienced players.
Bakalım nasıl olacak. Torreira, Mertens ondan Icardi'ye geçmedi.
That's alert and sharp.
Mevlüt Erdinç bugün Benzema'ya, Haaland'a, ne bileyim Gabriel Jesus'a falan döndü Mevlüt Erdinç. Onu diyebilirim. Abi lan lan lan. Muslera resmen hayati bir kurtarış.
Going after it.
Bunu yapmasa şu an skor iki sıfır oluyordu ve maç kop-, kopuyordu yani ama Allah'tan ki o kurtarışı yapabildi. Mertens. Mertens Rashica düşüncesi, içeride Icardi var. Icardi'ye geçer mi Alisson? İyi müdahale orada. Tekte çıkardı Rashica ortayı.
It goes.
Alırız lan boy.
He's got away.
Oğlum Mevlüt Erdinç hakikaten müthiş şey ya. Adam gol attı, yaptığı işler iyi yani. Mertens, Rashica, Icardi aldı. Kerem gider lan. Aha vur lan. bir bir olur mu oğlum? Kerem sol köşede aldı mı? Nasıl vuruyor la öyle? Ben son bir iki bölümdür dikkat ediyorum. Bayağı sağ, soldan alıp sağ köşeye çok iyi vuruyor. Oradan daha çok şut denemeliyiz diye düşünüyorum. Gerçekten aldığını bitiriyor.
Ball from back to front.
Çok sağlam o konuda diyebilirim.
Forward and very well drilled.
Alisson. Haydi lan bir bir oldu, iki bir de olur. İyi bir geri dönüş olmalı yani artık.
To the game.
bir sıfır, bir bir.
Response to going
ikiyi de bulduk mu maçı koparız. Popov çevirecek mi?
now. Chance to play it in.
Dubois. Dubois top kendisinde. Aa, Oliveira'ya geçmedi. George Mevlüt Erdinç karşılayalım. Çok saçma bir top kaybıyla yine golü kalemizde gördük. Ve durum iki bir. Şanlı Türk oyuna girdi.
Goal, but cracking touch as well.
Icardi, Mertens, Torreira.
That's what made it for me. Brilliant play all round.
Abi nasıl ya? Vallahi bile ne güzel ivmeyi yakalamıştık.
Themselves into the lead.
Oliveira, Kerem düşüncesi, içeride Icardi var. Ona iyi orta geldi Icardi. Çıktık. Ay kaleden sekti. Eyvah eyvah.
Well, it's good stuff.
Presimiz var. Alalım abi. Bas abi.
Time to talk about rests now, Jim, is it?
Zaten mağlup durumdayız şu anda.
They just have to hurl everything at it.
Bardakçı yükseldi. Torreira'dan şık top. Rashica.
There's no two ways about it.
Ondan Mertens. Icardi dönüp vurur mu? Icardi döndü vurdu. Ker- Kerem'e geçmedi orada. Mevlüt Erdinç. Mevlüt Erdinç onu karşılayan Nelson. Nelson çok iyi aldı topu. Topu kazandırdı Oliveira'ya. Oliveira Icardi'ye geçer mi? Geçti. Icardi Rashica düşüncesi.
Sprayed out wide.
Rashica sıyrılır mı? Korner mi out mu?
Really
Çok iyi korner. Aa hata. Ya yanlış ya. Ahan Oliveira boy. Boy çekti. Bir daha Oliveira. İçeride kim var? Bakıyoruz. Rashica yükseldi kafaya. Icardi'yi ortaya açsaydık veya Rashica kafayla Icardi'yi indirebilseydi daha başka mevzular dönebilirdi orada ama Olmadı, olduramadık da yetmiş yedi metre top sürmüş Dubois.
plenty of moving targets. Increases your
Vay anasını sayın seyirciler diyerekten devam. Icardi o nasıl bir pas hatası abi. Gözünün çapağını yiyeyim. Şanlı Türk Del Valle. Saşa onu karşıladı. Saşa alır ama ya. Saşa.
Göztepe are gearing up to kill this game off.
İyi top Mertens'e. Rashica.
It's keeping the ball in the offense
Rashica'dan Icardi düşüncesi ki ben Kerem'i düşünmüştüm esasında. Meriç. Bir top kime? George.
And it's played forward.
Bardakçı indirecek. İndirdi de Dubois.
This is good ball retention, and it should be enough from here, but they want to double their advantage.
Oliveira. Mertens aldı. İyi top Kerem. Kerem yine vursak mı lan Kerem'le? Vallahi abi Icardi'yi düşündüm ama vurabilirdik esasında orada.
Forward, nicely
Bardakçı müthiş müdahaleleri var gerçekten.
Göztepe to make this one safe. They want
Boy. Abi bari beraberlik tamam eyvallah. iki gol atamayız şu kalan sekiz dokuz dakikada ama bir gol attık mı en azından beraberlik olmuş oluyor. Kerem iyi çevirdi lan. Icardi döndü vur. Abi Kerem indir Icardi'ye. Top sekti.
Tries to get it clear.
Dubois. Ulan Dubois. Bardakçı. Bardakçı'dan Nelson. Ondan Saşa. Saşa tek top Rashica'yla. Şimdi Boy. İçeride Icardi gibi bir usta kafa vuruşçusu var. Isaac Saki Icardi'ye gelmesini engelledi. Sacha Boey top tekrar önünde. Ama alamadık önümüze. Torreira. Rashica. Boy'u bekledi orada. Boy'dan bindirme. İçeride Icardi. Ica Boy. Ah be kardeşim. Boy'a çarptı ya.
Time running out, they have to keep the ball in the penalty box, and if they punt, then so be it.
Devalle.
They've got to give themselves a chance.
Uzun oynayacaklar. Oynadılar da Şanlı Türk. Mevlüt Erdinç. Oliveira'nın presi var. Alır mıyız? Şanlı Türk.
Played out to the right.
Dubois orada müdahalesini yapamadı. George.
He gets past his man.
Dubois son artı bir son atak. Hakem maçı her an bitirebilir ki bitirecek.
Probably could have killed things off, but they should be okay.
Öyle gibi duruyor. Dubois kullanır kullanmaz bitirecek. Bitirmesin ama son bir atak. Kerem. Abi ataktayken de bitirmezsin ama ya. Vallahi Kerem'in güzel bir golü vardı ama Mevlüt maçın yıldızı oldu adam. İki golde yıktı bizi resmen. Şöyle yüzde kırk dokuza yüzde elli dörtlük bir topla oynama ki ilk yarı sıfır şutumuz vardı. İkinci yarı beş şut çektik. dördü isabetli, biri gol oldu zaten. on yedinci sıradayız. beş puanla lider Alanyaspor. Lider on sekiz puan, on üç puan gerideyiz. Altay maçı var ve bu maç bir sonraki bölümün maçı. Şöyle bir bakıyorum ne diyecekler bize. Haydi bakalım, bu büyük derbiden önceki son maçımız. Bu maçı kesin kazanalım ve basına ya da halka gücümüz konusunda şüpheye düşecek bir pozisyon bırakmayalım. Eyvallah Dursun Hacı. Şimdi evet beyler, bölüm bu kadardı. Video eğer hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirim zillerini falan fistan açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın diyerekten bir sonraki bölüm Altay maçından sonra Fenerbahçe derbisi var ve noktalıyoruz. Bay bay.